Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım Bakış testleri analitik geometri test 4 ile karşınızdayım. Abi bu test bizim analitik geometride son testimiz olacak. ÖSYM bakış testlerine geçeceğiz. Bayağı da varmış maşallah. Sonra karşımıza ne geliyor abi? Dönüşüm geometrisi. Çok güzel. O zaman hadi hemen şu testin sorularının ağzını burnunu dağıtalım abi. Test 4, evet. Soru 1. D doğrusunun dik koordinat düzlemindeki bir kısmını yukarıda resmetmiş bana. Bakınız eğim açısı 135 yani eğimi eksi 1 ve x eksenini kestiği nokta 6 noktası. Yani apsis 6 olan nokta. O zaman diyorum ki eğimi eksi 1 olacak. Yani doğrunun denklemini y eşittir mx artı n yazacak olursam eğim eksi 1 olacak. Yani eksi x artı n. Bir de 6 yazdığımda 0 olacak. Neden? Çünkü nokta 6,0 noktası doğrunun üzerinde doğrunun denklemini sağlamalı. Yani 0 eşittir eksi 6 artı n. N'yi de buradan kaç bulacağım? 6. O zaman doğrunun denklemi eksi x artı 6 veya 6 eksi x olur. Olur. Evet. Ne demek? Olur demek. Analitik düzlemde 4 ve 6, x eşittir 4 ve y eşittir 6 doğrularının kesim noktasından ve orijinden geçen bir doğrunun denkleminden söz etmiş. Bunu istersen şöyle bir resmedeyim. Bir x ve bir y koordinatları çizdim. 6,4 noktası da şurada olsun. Yani benim apsisim 4, ordinatım da kaç abi? 6. Diyor ki bunların kesişim noktasından, yani x4, y6 noktalarının kesişim noktası burasıdır. Bu noktadan ve orijinden geçen doğrunun bana diyor ki denklemini bulabilir misin? Bence buluruz. Önce eğim bulalım. Dikkat edecek olursam burası 6, burası 4. Yani eğim değerim şu aradaki oluşturduğum açının tanjantı ki o da benim için 6 bölü 4'tür. Yani 3 bölü 2. Bir de orijinden geçiyorum. O zaman y eşittir mx şeklindedir orijinden geçiyorsa. Eğimim de 3 bölü 2 mi? Evet. O zaman y eşittir 3 bölü 2x bizim doğrumuzun denklemi olacak. Bir içler dışlar yaparsam 2y eşittir 3x veya 3x'i de bu tarafa atarsam 2y eksi 3x eşittir 0 elde etmiş oluyorum. 3'e geldik. Y eşittir x doğrusuna paralelmiş. Yani eğimim kaç? 1 abi. O zaman şuradaki m değeri kaç? 1. Yani y eşittir x artı n gibi bir doğrumuz var. Bu doğru 1,4 noktasından geçiyorsa m ve n'yi bulur musun? M'yi bulduk zaten. 1'e 4'ten geçiyorsa 4 eşittir 1 artı n. 4 eşittir 1 artı n. Dolayısıyla buradan n'yi kaç buluyorum? 3 buluyorum. M çarpı n kaçtır diyor. M'yi 1, n'yi 3 bulmuştum. O zaman bu 3 yapar ve cevabım Balıkesir.
4'teyiz. Analitik düzlemde diyor ki doğrusunu verdim. X ekseni paralel olduğunu söylüyor. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi bir x bir de y ekseni çiziyorum. X ekseni paralelse şöyle bir doğru olacak. Yani bu doğrunun nasıl bir doğru olduğunu söylüyorum. Y ekseni kestiği nokta tam net belli değil, verilmemiş ama mesela atıyorum burası A ise y eşittir A doğrusu olacak. Y eşittir A doğrusu olacaksa bu denklemde x'li bir terim olmamalı. X'li terim olmayacaksa o zaman diyorum ki abi şuradaki mx ile 5x'ten kurtulmam lazım. Onu nasıl başaracağız? Eğer m yerine 5 yazarsam istenen gerçekleşir. O zaman şu tamam. X eksene paralelse haliyle eğimi de 0 olacak. Birinci öncülde doğru. 5,3 noktasından geçiyor mu bakalım. Doğrumuzun denklemi elimizde ne kaldı? Bunları silersek y eşittir eksi 3 kaldı. Ama bu nereden geçecek abi? 5,3 noktasından değil de 5,-3 deseydi oradan geçecekti. Dolayısıyla 3. öncülüm yanlış olacak. Yani burada kesinlikle doğru olan 1 ve 2 diyor. D şıkkını işaretliyorum. Soru 5 diyor ki analitik düzlemde y eşittir mx artı n doğrusuna paralel bir d doğrusunu bu doğruyla orijinde dik kesiştirmişim. Şimdi öncelikli olarak şunu söylemem lazım. Eğer bu doğru orijinden geçiyorsa 0'a 0 orijinin koordinatlarını sağlamalı. Şuraya 0 ve 0 yazıyorum. Dolayısıyla burası ne yapıyor? 0 eşittir m eksi n. O zaman buradan bulduğum şey m'nin n'ye eşit olduğu. İkinci olarak şu doğrunun acaba eğimini bulabilir miyim diye bakıyorum. Eğer doğruyu şu şekilde yazacak olursam 2y eşittir x artı m eksi n, yani bir başka deyişle 0 ve y'yi yalnız bırakırsam, şunu yanlış yaptık. 2y eşittir eksi x yazıyorum. Zaten burası 0'dı. Yani y eşittir 2'ye bölersem eksi 1 bölü 2 x olacak. Yani bu sarıyla boyadığımın eğiminin kaç olduğunu söylüyorum. Eksi 1. Dik kesişiyor iseler o zaman diyorum ki abi şununla eğimler çarpımı ne olacak? Eksi 1 olacak. Yani m ile eksi 1 bölü 2'yi çarpınca sonuç eksi 1 olacaksa m'yi de buradan 2 buluyorum. Bana demiş ki m çarpı n kaçtır? Abi ikisi de birbirine eşit. Biri 2 ise diğeri de 2. 2 çarpı 2 kaç yapar diyeceğim. 4. O zaman cevabım C şıkkı olur mu? Evet. 6'dayız. Analitik düzlemde x ekseni pozitif yönde yaptığı açının arktanjant 3 olduğunu söylediği bir D doğrusu var. Bu 1,1 noktasından geçiyor. Şimdi bakınız bu bahsi geçen arktanjant 3 aslında bizim eğim açımız. O zaman eğimini nasıl bulacağız? Diyeceğim ki eğim eşittir bu bahsi geçen açının tanjantı. Yani tanjant arktanjant 3. Haliyle bunlar birbirini götürecek. Elimizde eğim 3 kalacak. O zaman bahsi geçen doğrunun eğimi 3'müş. Denklemi şöyle yazayım. Y eşittir mx artı n şeklinde düşünecek olursak y eşittir eğimi 3, 3x artı n olacak. 1,1 noktasından geçiyorsa bu nokta bu doğrunun denklemini sağlar. Y yerine 1 yazdım. X yerine 3 yazdım. Artı n. N'yi de buradan buldum. Eksi 2.
Ne çıktı buradan? Y eşittir 3x eksi 2. Öyle bir şık varsa işaretleriz. Bakıyorum nerede var? A şıkkında var. O zaman cevabım A. Evet, 7 biraz karışık görünüyor. Dik koordinat düzleminde AB noktasında bulunan bir hareketli x ekseni boyunca 4 birim sağa hareket ederse B noktasına ulaşıyormuş. O zaman B'nin koordinatları 4 birim sağa ilerliyorsam apsisim 4 artacak. A artı 4 virgül B. Y ekseni boyunca 2B birim aşağı ve x ekseni boyunca 6A birim sola hareket ederse. Bu durumda da C noktası oluşuyormuş. 2B birim aşağı yol alıyorsak ordinatımız B idi. 2B çıkarırsam eksi B. 6A birim sola hareket ediyorsak burası A, 6A sola çek, o da eksi 5A olacak. Sonra ne diyor? BC doğrusunun denklemi şu. A noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bu iki nokta bu denklemi sağlamalı. Yani x yerine ve y yerine bu değerleri yazdığımda denklem sağlanacaksa şu B noktasının koordinatlarını orada yerine yazalım. 5B eksi A eksi 4 eşittir 10. Buradan 5B eksi A eşittir 14. Şu noktanın koordinatlarını yazalım. Yani y yerine eksi b yazıyorum. Eksi 5b. X yerine eksi 5a yazıyorum. O da artı 5a yapacak. Bu da eşittir 10. Ters tarafa topluyorum bunları. Eksi ve artı 5b'ler birbirini götürecek. Ve en son şu kalacak. 4a eksi 4 eşittir 20. O zaman a'yı buradan 6 bulurum. A'yı 6 bulduktan sonra b'yi bulmak için de götürüp denklemlerin herhangi birinde yerine yazacağım. Mesela şunu da yazalım. Ne yapıyor orada? Eksi 5a artı eksi 5b artı 5a yani 5 kere 6 30 eşittir 10. O zaman buradan ab eksi 5b eşittir eksi 20. Yani b'yi de kaç bulacağım? 4. Evet. Oldu mu? Sanki oldu. A'yı 6, B'yi 4 bulduk. Bize A noktasının koordinatlar toplamını sormuş. A noktasının apsisi ve ordinatı A'ya B idi. O zaman toplamı da 6 artı 4 kaç yapacak? 10 yapacak. Evet, 8'e geldim. Analitik düzlemde y eşittir ax doğrusu tabanı x ekseni üzerinde olan bir ikizkenar üçgenin ağırlık merkezinden geçiyormuş. Y eşittir bx de üçgenin tepe noktasından. Şimdi şekli kabaca bir çizmeye çalışalım. Şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu düşünsek. Şu şekilde. İkizkenar üçgende ne yapıyorduk? Tepeden indirdiğimiz dikme Evet. Tepeden indirdiğimiz dikme tabanı iki eş parçaya bölüyordu. O zaman şuradan bir dik indiriyorum. Şunu şuna eşit yapacağız. Yani bunun aynı zamanda kenar ortay olduğunu söylüyorum. Şimdi bir tanesi ağırlık merkezinden geçiyorsa şuradan geçecek. Peki burada nasıl bir oran var? Eğer şuraya K dersem şuraya 2K demem lazım. Evet, biri ağırlık merkezinden biri de tepe noktasından geçecek dedik. Biri y eşittir AX, biri de y eşittir BX doğrusu. Şu rengi mavi yapalım. AX de BX de y eşittir mx şeklinde, yani orijinden geçecekler. Orijinden geçecek iseler o zaman y eşittir AX doğrusu şöyle bir şey. Y eşittir BX doğrusu da şöyle bir şey. Güzel. O zaman bana diyor ki bunların eğimlerini oranlar mısın? Şu aradaki uzunluğun ne olduğunu bilmiyorum. Mesela M olsun. O zaman şu doğrunun eğimi şu açının tanjantıdır. Yani K bölü M. Benzer şekilde şu doğrunun eğimi de aynı şekilde 3K bölü M olacak. O zaman demek ki BA'nın kaç katı? 3. O zaman B bölü A oranı 3'tür diyor. 8. soruyu tamamlıyorum. Analitik düzlemde y eşittir x artı 4 doğrusu, y eşittir mx doğrusu ve x eşittir 2 apsisli noktada kesiştiklerini söylüyor. O zaman bu iki doğru bu noktada kesişiyorsa apsisi 2 olan noktanın ordinatını bulacağım. 2,6. 2,6 bunu da sağlamalı. Yani y eşittir m çarpı 2 diyorum. O zaman m'yi de buradan 3 buluyorum. Evet, soru 10'dayız. Dik koordinat düzleminde AB kenarı x ekseninin pozitif tarafında eksen üzerinde olan ABCD karesinin AC köşegenine paralel bir doğru karenin D köşesinden geçiyormuş. Şekli şöyle bir çizmeye çalışalım. Nasıl bir şey var ortada bir bakalım. Şurada bir kare olsun istiyor. Evet, güzel. AB kenarı x ekseni üzerinde. Şuraya C, şuraya D diyorum. Şimdi doğrunun x ekseni kestiği noktanın hangi doğrunun AC köşegenine paralel. AC köşegenini düşünecek olursak bakın şurası onun bu doğrunun eğim açısıdır ve 45 derecedir. Buradan D noktasından geçen ve buna paralel bir doğru çizdiğimi varsayıyorum. Yani bu açıda 45. Bu doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi karenin çevre uzunluğuna eşit. O zaman karenin her bir kenarına A diyecek olursam bu doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisine 4A diyeceğim. O zaman buradaki açıya da 45 yazdıysak ikizkenar dik üçgen var burada. Yani şuraya da A yazmam lazım.
Benden ne istiyor? Buna göre diyor ki OC doğrusunun denklemi hangisi olabilir? Şimdi OC doğrusunu çizelim. C'den ve orijinden geçeceğim. Şu şekilde. Eğimi kaç olabilir bakalım. Şimdi gene tanjant yapacağım. Yani şu açının tanjantı yapacağım. Şu uzunluk A birim. Şurasına 4A demiştim. Burası A, burası A. Yani burası da 6A. O zaman eğim değerim kaç? Karşı bölü komşu tanjant yapıyorum. 1 bölü 6. Orijinden geçtiğim için denklem y eşittir mx olacak. Yani y eşittir 1 bölü 6x. Veya x bölü 6. Analitik düzlemde 1,1 noktasının bu doğruya olan uzaklığı nedir diye sorulmuş. Formülde yerine yazıyorum hemen. Diyorum ki 1,1 noktasını burada yerine yazarsam 5 artı 12 artı 9 mutlak değer bölü ne yapıyordum? Katsayıların kareler toplamının karekökü. Yani 5 kare artı 12 kare. Yukarısı kaç yapıyor? 26. Aşağısı kaç? 13. O zaman 2 diyor ve noktayı koyuyorum. 12. soruda da doğrular arası uzaklık sorulmuş. Ne yapacağım bu durumda? İkisinin de eğimleri bakınız aynı, birbirine paraleller. Katsayıları da birbirine eşit. O zaman diyorum ki sabit terimleri farkının yani 9 eksi eksi 1 farkının mutlak değeri bölü gene x'in ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü. O da ne yapacak abi? 1'in karesi artı 3'ün karesi 9. Yani yukarısı 10, aşağısı kök 10. Eşleniği olan kök 10 ile genişletecek olursam burası 10 kök 10 bölü 10. Yani bir başka deyişle kök 10 bulunacak. Cevabımız C. O zaman burada bırakıyoruz. Neden? Test 4'ü tamamlamış olduk. Analitik geometri testleri bitti. Dönüşüm geometrisinde görüşmek üzere.